Merhaba kardeşler, bugün sizlerle birlikte Tanrı'nın isteği ne bizim hayatımızda konusunu işleyeceğiz. Tabii bunlar aslında Mecit abinin sözleri olacak. Kendisi zamanı yok ya da video çekemiyor. O yüzden ben çekiyorum. Tabii o bana WhatsApp'tan yolladı sözleri. WhatsApp'tan yolladı. Ben de onları sizlerle birlikte okuyacağım. Ben daha önceden okumuştum. Biraz uzun galiba okumak için. Dinlemek için bilmiyorum. Neyse biz videomuza geçelim. Tanrı'ya iman eden herkes Tanrı'dan görev aldığını söylüyor. Biz Tanrı'ya iman edenler olarak Tanrı bize ne istediğini nasıl bilebiliriz? İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Tanrı ona iman edenlerin içinde yaşıyor. Eğer Tanrı bizim içimizde yaşıyor ise Tanrı'nın bize verdiği görevi öğrenmek çok kolaydır. Peki değerli izleyen, Tanrı senin içinde yaşıyor mu? Bu videoyu izlediğine göre eminim ki cevabın evettir. Çünkü Kutsal Kitap diyor ki Tanrı'nın tapınağı olduğunuzu, Tanrı'nın ruhunu sizde yaşadığını bilmiyor musunuz? Kim Tanrı'nın tapınağını yıkarsa Tanrı da onu yıkacak, çünkü Tanrı'nın tapınağı kutsaldır ve o tapınak sizsiniz. 1. Korintliler 3, 16 ve 17 ayetler. Peki Tanrı içimizde yaşadığı için öncelikle ona sahip çıkmamızı istiyor. Dünyaya egemen olan Tanrı içimizde yaşıyor ve bizden ona sahip çıkmamızı istiyor. Olabilir mi? Evet. Peki bize ona nasıl sahip çıkabiliriz? Peki biz ona nasıl sahip çıkabiliriz? Ona olan imanımızla, ona olan güvenimizle Tanrı bizden kutsal olmamızı istiyor. Şu kutsal olmayan bir yerde konut kurmaz. Sonra Rab Tanrı bize görev vermeye başlıyor. İlk olarak Tanrı'nın isteği her zaman iyiliğe yöneliktir. İçinizden gelen sese kulak verin. Size ne diyor? İşte o Rabbin sesidir ve sadece bu değil. Rab hayatımızı da değiştiriyor. Mesela bazen bir yere gitmek istiyoruz.
Gitmek için çabalıyoruz ama engeller çıkmaya başlıyor. Eğer gideceğimiz yer bizi kötülüğe sürükleyecekse o zaman Rabbin isteği bizi benliğimizden korumak. Bazen kutsal kitabı açarken rastgele bir ayet geliyor önümüze ve diyor ki günah işleme. O halde Rabbin isteği bu değil mi? Yani Rabbin isteği herhalde <laughs> diyorum. Rabbin isteği günah işlememek. Yani kısacası hayatınızda iyiliğe yönelik her şeyi Rabbin isteğidir. Yani her iyilik Tanrı'nın isteğidir. Çünkü Rab iyidir, iyiliğin efendisidir. Ve unutma ki Rab diyor ki iyi ağaç iyi meyve verir. Kötü ağaç ise iyi meyve diyeceğim. Hayır. Kötü meyve verir. İyi ağaç kötü meyve veremez. Kötü ağaç ise kötü ağaç ise iyi meyve veremez. Asla kötüyü sürüklemez. Bazen Rabbin isteği senin görüşünle kötü olabilir. Senin isteğin belki Tanrı'yla uyuşmuyordur. Ama Rabbin bir planı var. Ve son olarak Rabbin isteğini bilmiyorsan Rab'be git. Tahtın önünde diz çök ve Rab ile konuş. Ona sormaktan çekinme çünkü sen ona gitmeden önce o senin ne istediğini bilir. Yani hayatımızda Tanrı'nın isteği iyilik kardeşler. İyilik. Size son bir alıntı yapayım. Bilmiyorum uydu mu uymadı mı. Neyse siz <laughs> bakarsınız işte. Sevgi birçok günahları örter. Tanrı sevgidir. O yüzden sevin birbirinizi. Evet. Şimdi biraz çabuk oldu. Neyse. Biraz bitti çabuk. Neyse kardeşler, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve de videoyu paylaşmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz kardeşler. Bugünlük böyle oldu maalesef. Yani görüntüsüz. Biraz işim çıktı diyelim. Yani aslında işim var, aslında işim yok. Ama işte imkanlar şu anlık böyle. Gelecekte belki bir şey olabilir, değişebilir yani belki.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dünyamin neden video çekmiyor? Bunu belki düşünüyorsunuzdur. Aslında ben biliyorum. Telefon yok. Burada size bir şey söyleyeceğim. Lütfen benim için, özellikle benim için ve Dünyamin kardeş için lütfen dua edin. Biraz daha çok imanlı olalım. Kutsal kitap okumaya daha çok isteyelim. Benim için ve de Dünyamin kardeş, yani Doğru Yol Mesih'te kanalın sahibi için dua edin. Teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşürüz.